Nasıl oldu boynun?
Boynum. Biz evden çıkalı ne kadar oldu ki?
Bilmem, bir saati geçmiştir herhalde.
Ha. İyi, iyi.
Ne iyi.
Boynum işte. Ne olacak?
E, hastaneye geldik sayılır zaten. Bir gösteririz boynunu.
Ya, gerek yok. Geçti dedim ya. Bak iyi. Hadi biz eve gidelim.
Senin canın mı sıkılıyor?
Sıkılıyor tabii. Ailem bana küs. Tuğçe bana küs. Bir tek sen varsın yanımda. Stresten boyun spazmı geçiriyorum işte. Sen de benden kaçıyorsun.
Kaçıyor muyum? Ne kaçması Sevda?
Benimle vakit geçirmek istemiyorsun. Görüyorum işte Ali.
Ne alakası var? Yanında olmaktan mutlu olduğum tek insan sensin.
Gerçekten mi? Başka? Ya. Hadi anlatsana biraz lütfen. Of.